Arkadaşlar merhaba. 25 Temmuz 2023 Salı günü tekrar Kocaeli'deyiz. Evet, Güzide vilayetimiz Kocaeli'de 9 koşulu bir program var. Açık olarak veriyoruz bu yayını. Arkadaşlar bugün aynı zamanda Ankara yarışları da var. 10 koşulu program, onun için premium üyelik gerekiyor. Evet, bu arada hemen bir duyuru yapayım size. 26 ve 27 Temmuz Çarşamba ve Perşembe günü arkadaşlar. İş seyahatimiz nedeniyle videolarımıza 2 gün ara vermek durumundayız. Gerek yabancı gerekse bu Türk videoları. Bu süre zarfında premium üyelerimiz şablonlarımız sessiz videolarıyla verilecektir. Takipçi yazmışız. Max Sport tahmin ekibi arkadaşlar olarak burada bu şekilde 2 günlük bir durumumuz var. Anlayışla karşıladığınız için teşekkür ederiz. Kocaeli'ye geçiyoruz hemen. Kocaeli'de birinci koşu 17.15'te Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. Evet, günün zor bir koşusu bu. Zor bir koşuyla başlıyoruz. Ekürler 11, Saçan'ın Sesi, Muhammed Mirbilgin ve 6 numaralı Son Vuruş. Arkadaşlar, Günaydın Saçan'ın sahip olduğu iki safkan burada. 3 numaralı Bitirim Kral Kadir Tokaçoğlu, 1 numaralı Yaşar Soy Sadık Altay, 2 numaralı Baba Ömer Hüseyin Şimşek, 4 numaralı Koçerim Fırat Arslan ve 5 numaralı Saraylı Bey Erhan Aktu. Evet, böyle tam kapatmalık bir ayak bu. Yine ilk ayağı öyle bir koymuşlar ki yani hakikaten dillere destan. 11 ve 6 ön planda olmak üzere 3, 1, 2, 4, 5, 10 diyoruz. İkinci koşu satış 1, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. 6 numara Doruk, burada alternatif banko yapacağız arkadaşlar. İyi durumda olduğunun duyumunu aldık. Yarışa gitmeye çalışacak. Ama tabii banko yapar mıyım ama alternatif olarak banko düşünüyoruz şu anda. AGF oranlarına bir bakacağız. Burada. Evet, bu safkanın rakipleri 1 numaralı Airman Mehmet Kaya, 2 numaralı Express Kitty Gökhan Gökçe, 3 numaralı Be My Luck Erhan Aktu ve 4 numaralı Lion Moccasin Muhammed Mirbilgin. 6, 1, 2, 3, 4. 6'yı ön planda görüyoruz. Üçüncü koşu şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi bu ilk iki koşuda herkesi temizleyecek bunlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kocaeli'de bu ilk iki koşuda herkesi temizleyecekler. Yani hiçbir şey kıyıda köşede bir şey kalmayacak. Söyleyeyim, dikkatli olun bu iki koşu. Üçüncü koşu şartlı 3 dedik. 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada şimdi bakın, burada dahi banko atamıyoruz. Bir numaralı Galadran'la 2 numaralı Selanik Ezintisi'nin eviriyoruz, çeviriyoruz, eviriyoruz, çeviriyoruz. Bunlar ikisi yazılması gerekiyor arkadaşlar. Hatta ben size bir şey söyleyeyim, yani burada hayatımızın şokunu hep beraber yaşayabiliriz 3 numarayla.
Onu da söyleyeyim, 3 numara gelirse de hiç şaşırmayın yani. Dördüncü koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. İkinci altılı ganyan başlıyor. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. 10 numaralı Nazlı Çocuk Mustafa Çiçek'le burada ilk atımız. Muhtemelen bu gelecek ama şimdilik yazalım. Tabii ilk ayak bir de burada. 3 numaralı Kaya Gücü Cemal Paso. 4 numaralı Krallaşan Halil Yol Açıcı ve 9 numaralı Cavidan Tay Ali Kaçmaz'la diyoruz burada. Evet, tabii buradaki şimdi mesela Zarzor'un antrenörleriyle Cavidan Tay'ın antrenörleri de burada kanki. Ya kanki derken beraber aynısı. Onun bir farkı yok. Evet, 9 numaralı Cavidan Tay arkadaşlar burada son atımızda 10, 3, 4 ve 9 demiştik. Bakacağız burada yine ne yapabiliriz diye bakmak lazım. 5. koşu şartlı 4, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada 5 numaralı Baba Arif arkadaşlar. Bizim tuttuğumuz bir safkan, gerçekten gününde daima kazanacak bir at bu. İyi de frekansı vardı Kaysberg temsilcisinin. 8 numaralı Korkmaz Efe Mustafa Çiçek'le, o da aynı şekilde iyi bir gününde çok iyi yarış çıkarttı. 9 numaralı Koray Okan Gökçe. Bakın biz bu atı tamam takip ediyoruz. Bugün ümit kesilen, herkes ümit kestiği gün bugün bu attan. Biz bundan eminiz. İyice düşürdüler bu atı. Biz bugün bu atı mutlaka yazılması taraftarıyız arkadaşlar. Bu atın bu Kocaeli'de dördüncülük yaptı Okan Gökçe ile. Şu sortisini beğendik biz. Orada. Ne olursa olsun 5 boy yemiş. Yani 5,5 boy. Birinci arasında 5,5 boy var. Kendi ekürisi, diğer ekürisi burada yarım boyla. Bugün de o gidecek yarışa. Bu iş böyle. Bir gün o, bir gün bu, bir gün şu. 6 numaralı Bükeç Erhan Aktuğ'yla. Evet, burada 5, 8, 9 ve 6 diyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi tekrar ediyorum. 9'suz sakın kupon yapmayın. Ha, Ege'nin aslanı var burada. Sinan Özen'le çimde geziyor. Valla biz onu yazmadık ama 293 gün sonra bilemiyorum arkadaşlar. İsteyenler yazsın. Biz yazmıyoruz onu. Ha, onun yerine valla sınır tanımazı yazarım. 1 numara yazarım daha iyi. Yani yer olanlar için bakın tekrar ediyorum. Hani Ege'nin aslanını yazacağıma 1 numara yazarım. Daha iyi arkadaşlar yeri olanlar için. 6. koşu kısa vadeli dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. Burada 1 numaralı My Pretty Girl Mehmet Kaya ile Banko arkadaşlar. Evet, Banko burada bulduğu bu uygun grubu değerlendirmek isteyecektir. My Pretty Girl, My Saray yerli mi geçecektir. İki tane May'ın da yan yana gelmesi de ilginç yani gerçekten. İki tane Selim Selami. Yani bu kadar benzerlikler. <laughs> Her türlü şekilde M Kaya, M Çiçek.
Evet, bayağı bir isim benzerlikleri var buralarda. 7. koşu handikap 15, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı Free Children Adem Ceylan'la 7. koşuda Alternatif Banko. Son koşusunu kazandı. Grup çok uygun. Hala kazanma ihtimali var bu Aftermarket'in yavrusunun. 1 numara Sangarios Berkan Çığla ile 4 numaralı Kral Çıplak Nevzat Avcı ve 3 numaralı Gökdoğan Mehmet Kaya. 2 Alternatif Banko 2-1-4-3 diyoruz burada. Jaguar Mail'den de biz vazgeçtik bugün, inşallah kafamıza bir şey düşmez. 8. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte çıkacaklar. 9 numaralı İclal Hatun Kadir Tokaçoğlu'yla Banko arkadaşlar. Evet, gözümüz aydın onun rakibi normal olarak tabii ki.
Dönüş yolunda olacağız.
Ama biz 9 numaralı İclal Hatun'u Kadir Tokaçoğlu'yla sürdürek banko veriyoruz.
Giderken.
Başka da bunun atına bir şey söylemiyoruz. Dediğim gibi rakip 1 numara. Eğer ikili falan oynarsanız. 9. koşu handikap 14. 4 yukarı yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 7 numaralı Diapolis Nevzat Avcı ile ilk atımız. Evet. Evet arkadaşlar. Diapolis'ten sonra 4 Köroğlu Mustafa Çiçek. 8 numaralı Jumbo Jet Ali Kaçmaz. 10 numaralı Durulay Erhan Aktu. 2 numaralı Yeksıra Sadık Altay. 6 numaralı Fırtına Fırat Arslan diyoruz. 7, 4, 8, 10, 2 ve 6 numaralı safkanlar burada bizim için yeterli olacak arkadaşlar. Yani burada yeri olanlar için eğer varsa yeriniz size bir sürpriz verelim. 11 numara Asteroid burada sürprize düşünülebilir. Eğer yeriniz varsa arkadaşlar bir şekilde bir çentik atın. Pişman olmazsınız. Evet arkadaşlar tekrar ediyorum. 26 ve 27 Temmuz'da gerek yabancı yarışlar gerekse Türk yarışlarında videolarımız olmayacak. Sessiz bir şekilde premium üyelerimize vereceğiz. Yani sizlere bir şey verebiliyor isek de imkanımız varsa da sürpriz olur o bizim için de. Çünkü gittiğimiz yer tamamıyla ülke dışında, yurt dışı, yani yurt dışı dediğim Türkiye'nin dışındayız da hani uzak yani biz kendimizin de yurt dışındayız aynı zamanda. Yani yurt dışının yurt dışı. Bu anlayışınız için teşekkür ediyoruz ve siz saygıdeğer takipçilerimize tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.